Teknolog'dan herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videomuza hoş geldiniz dostlar. Bu videomuzda bir takipçi kardeşimizin isteği üzerine inceleme videosu çekiyorum. Hemen aşağıda gördüğünüz gibi Bay Panda isimli kardeşimi, kendisine teşekkür ederim. İşte tercihen 10.000 13.000 arası bir bütçe ile minimum 16 RAM, 512'lik SSD hard disk, işlemci olarak Intel ya da AMD tercihini söyledi. Zaten ikisinden başka yok. Uzun ömürlü bir olsun istemiş. Aynı zamanda laptopta hobi olarak yazılım işleriyle, mobil işleriyle vesaire, site kurma işleriyle bir şeyler yapacağını kendisi söyledi ve bunun için de oyun olarak da Minecraft oyunu ve GTA 5 gibi oyunları kasmadan oynamak istediğini söyledi. Şimdi ben bu arkadaşımın tercih üzerine bu videoyu sizlere çekmek istediğimi söylemiştim. Sizin de bu tip istekleriniz olursa arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde videolarınızı çekerim. Sadece yorumlara yazmanız gerekirse marka ve modeli belirtirseniz daha iyi olur. Aklınızda olan bir model var ise onu da yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde ne yaptığımı öncelikle söylüyorum. Takipçi arkadaşımın benden istediklerine göre o kriterler üzerine ben işte EP kanalından burada hemen 8500 ile 13.000 arası belirledim. Ekran 15'ten büyük olduğunu istedi. Ben de yine 15'ten büyük seçtim. Ekran kartı olarak hem RTX hem de GTX seçtim arkadaşlar. Çünkü RTX seçtiğim zaman fazla bir seçenek karşımıza çıkmıyor. O yüzden GTX'ler de belirledim. RAM olarak minimum 64 16 olduğunu istediğini söyledi. Hard disk olarak 512 dedi. Ben 500 olarak belirledim. Tabii ki burada NVMe olarak da bir hard disk seçeneğini seçtim. Çünkü diğer normal SSD yani 2.5 SSD'lerde pek fazla seçenek karşıma çıkmadı. Bunun üzerinden, bu liste üzerinden yukarıda gördüğünüz gibi 10 tane dizüstü bilgisayarı şimdi hep beraber inceleyeceğiz. Kanalımıza mutlaka abone olun. Sizler de bu incelemelerden faydalanabilirsiniz ve tabii ki like'ınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, sırasıyla öncelikle seçtiğim marka ve modeller üzerinden gideceğim. Öncelikle ilk başta Casper'ın Excalibur G900 1075B760X diye bir aslında oyuncu amaçlı bir bilgisayar. Şunu da söylemek istiyorum. Zaten oyuncu bir laptopla her türlü her şeyi yapabilirsiniz. Yeter ki donanımların tabii ki özellikleri de bu belirleyici bir unsurdur. Şimdi aşağı doğru inelim arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşımızın benden istediği kriterler üzerinde Excalibur G900, bakalım ekranı 15.6 inçmiş, Full HD bir ekrana sahipmiş ve 144 Hz'lik bir frekans yenileme hızına sahip ve IPS bir ekranmış arkadaşlar. Nit olarak yani ışık parlaklığı olarak ise 300 niti görüyorsunuz. Tasarım olarak boyutlarına değinmeyeceğim. Bu tabii ki alıp yani üzerinde siz hani bir metreyle evinize ölçüp bu özelliklere bakabilirsiniz. Zaten şöyle bir durum var. 15 Ve 15, 15.4, 15.6 ekranlar genellikle boyut olarak, bilgisayarlar genellikle boyut olarak birbirlerine yakındır. O yüzden bunlara değinmeyeceğim. Şimdi benim her zaman söylediğim gibi dizüstü bilgisayarlarda ben anakarta ve işlemci önem veririm. O yüzden öncelikle bir işlemciye bakalım. Intel'in 10. nesil ve H son ekli, suffix dediğimiz son ekli ve iyi bir güçlü performans sağlayan bir işlemcisine sahip arkadaşlar. Frekans olarak 2.6 Hz temelde ve maksimum 5 GHz'e kadar turbo bastı yapabiliyor. 2020'nin ikinci çeyreğinde, yani Nisan, Mayıs, Haziran gibi bir unsur, yani dönemde çıktığını görüyoruz. 6 çekirdekli 12 megabaytlık bir cache belleği, ön belleği var. 16, 12 tane de bir iş parçacığı, yani sanal iş çekirdeği olarak görünüyor burada. İş sanal çekirdek olarak karşıma çıkmaktadır. Yarı iletken 14 nanometrelik bir yarı iletken var. İşlemcinin ısıya verdiği enerji, harcadığı enerji yaklaşık olarak 45 wattlık bir enerji görüyorsunuz. RAM'i 16 GB ve DDR4 arkadaşlar. Aşağı doğru inelim. Burada bir sabit disk zaten burada konmuş. 1 TB'lık bir SSD NVMe görüyorsunuz arkadaşlar. Çok ama çok güzel bir depolama kapasitesi. Aşağı doğru inelim. Ekran kartından bakalım ne var. Ekran kartı Nvidia'nın RTX 2060 var arkadaşlar. Bu çok çok güzel bir ekran kartı. Bu ekran kartının frekans yenileme hızı ise 1365 MHz ve 6 GB'lık bir RAM'e sahip ve GDDR6'da bir teknolojisi görülmektedir. 192 bitlik bir ekran kartı ve 14.000 azami olarak da 14 MHz'lik burada bellek hızını karşımıza gösteriyor. Yani şuradaki çekirdek hızı, yani GPU, GPU dediğimiz frekans hızı, burada da üzerindeki RAM'in hızı, lütfen karıştırmayalım. CUDA değeri ise 7.5. Hemen yan tarafa bakalım. Bu bilgisayarda 3 tane USB 3.0 bir şey görünüyor. USB 3.0 ve üzeri diyelim daha doğrusu bağlantısı var. Bunların bir tanesi Type-C olarak karşımıza çıkmaktadır. Ultra HD 4K çıkış desteği HDMI şey olarak, bağlantısı olarak burada da mevcut. Aynı zamanda Wi-Fi, yani kablosuz bağlantı, yeni teknoloji Wi-Fi'nin 6 level'ını kullanıyor ve EX teknolojisini kullanmaktadır. Bu da yaklaşık olarak 4 tane bir antene tekamül etmektedir. Aşağı doğru inelim. Piline bakalım. Öncelikle şurada, evet, şuradan ilk önce kart okuyucusu varmış. Kamerası, yani webcam'i 720p'lik bir çözünürlüğe sahip. Klavye arka aydınlatması görüyorsunuz ve 16 milyon renge kadar da bir klavye aydınlatması mevcutmuş. Pil gücü ise 56 watt saatlik ve 4 hücreli bir pili de görüyorsunuz. Pilinin burada teknolojisini göstermemişler. Aynı zamanda bu işlemcide, hatta şöyle gösteriyorum arkadaşlar. İlk başta biraz ayrıntı, ondan sonra normal geçeceğim. H işlemcilerinde Dahili bir grafik kartı daha mevcuttur. Bu neyi sağlar? Bu biraz daha grafikte performansa etki eder pozitif olarak, artı olarak. Burada da gördüğünüz gibi Intel'in Ultra HD grafik kartını görüyorsunuz ve bu 350 MHz'lik bir temel frekans değerine sahip. Azami olarak da 1.15 GHz'e kadar görülmektedir. Evet arkadaşlar, bunun fiyatı ise şöyle gördüğünüz gibi en ucuz fiyatı gösteriyorum. 12.000 liralık bir fiyat karşımıza çıkmaktadır. Casper Excalibur G900 1075. Sıradaki bilgisayarımıza geçiyoruz. Monster'ın Tulpar T7 V20.2.1 diye bir yine bir oyuncu dizüstü bilgisayar. Aşağı doğru hemen hızlı bir şekilde özelliklerine bakalım. Hemen üzerinde işletim sistemi mevcutmuş. Aynı zamanda şu Casper'da da var mıydı? Onu atlamayın. Bunda Windows mevcut değil. Free diye geçiyor. Free DOS diye. Bunda Windows 10 var arkadaşlar. Ekran boyutu 17.3, büyük bir ekrana sahip. Piksel olarak tabii ki çözünürlük olarak 1080p destekli, Full HD olarak tabii ki ve 144 Hz'lik bir ekran yenileme frekans değerine sahip ve IPS bir ekran. Şu yine tasarıma değinmeyeceğim. İsteyen arkadaşlar metreyle eliyle ölçüp görebilirler. İşlemcisine gelelim. İşlemcisi yine 10. nesil i7 ve H işlemcili arkadaşlar. 2.6 temelde, 5.0'da turboda görünüyor. Bu da 2020'nin ikinci çeyreğinde çıkmış. 6 tane çekirdeği var. 10, 12 MB'lık bir cache belleği görüyorsunuz ve 12 adet de iş parçacığı karşımıza çıkmaktadır. 14 nanometrelik bir yarı iletken teknolojisi var ve 45 Watt'a kadar da bir işlemcinin ısıya karşı harcadığı enerji gücü karşımıza çıkmaktadır. RAM'i 16 GB ve 2666 MHz'lik DDR4L diye karşımıza çıkıyor. Hard disk olarak 512 GB'lık bir hard disk, NVMe bir hard disk olarak görüyoruz arkadaşlar. Hemen gelelim dahili, pardon harici grafik kartına. RTX 2060 görünüyor ve 2020'de yani yeni çıkmış bir ekran kartı arkadaşlar. 960 temelde, 1200'de azami megahertz olarak frekans değerlerini taşımaktadır. 6 GB RAM'i var. GDDR6 teknolojisi 192 bitlik bir bellek arayüzüyle 1750'de üzerindeki belleğin frekans değerini megahertz değerinden görüyorsunuz. Bağlantılarda yine bir tane USB 2.0, iki tane USB 3.0 ve üzeri, bunun bir tanesi Type-C'ymiş. Aynı zamanda bunda network bağlantısı görüyorsunuz arkadaşlar ve gigabit desteği var. Bluetooth 5.0, Wi-Fi'de 5 level 5'i destekleme demek destekliyor. Kart okuyucusu varmış. Bu SD kartmış. Kamerası HD, yani 720p anlıyoruz. Arka klavye aydınlatmasını görüyorsunuz. Pili lityum polimer ki yeni bir pil. Tümleşik dediğine göre bu pili istediğiniz gibi çıkartamıyorsunuz. Tornavida kullanmanız gerekiyor. Yeni garanti olan cihazlarda kesinlikle laptopun arkasını açmanızı tavsiye etmiyorum. Garanti dışı bırakırsınız. Hemen pil gücü ise 46.74 watt saatlik ve 3 hücreli bir pil arkadaşlar. Yine dahili bir grafik kartı, ekran kartı var. Yine Ultra HD grafik Intel'in 350 MHz'lik temelde 1.15'te GHz olarak maksimumda görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bilgisayarımızın fiyatı ise 11.959 liralık bir fiyatı karşımıza çıkıyor Monster Tulpar T7'nin. Sıradaki bilgisayarımız HP Omen 15 diye geçiyor. Uzantısını burada EK000NT diye geçiyor. Şu koddan aramanızı tavsiye ederim. 3A diye başlıyor. Her neyse, bakalım bu bilgisayarımız nasıl? Hemen hızlı bir şekilde işletim sistemi yokmuş. İnçi 15.6 inçmiş. Full HD bir ekran sahip. 144 Hz'lik frekans değeri var. IPS bir ekran var. Burada diğer tepkime süresi vesaireleri yazmaktadır. Tasarıma yine gelmiyorum. İşlemci olarak 10.300H'yi destekliyor i5 arkadaşlar. 2.5 GHz'lik temelde, 4.5 GHz'de turboda görünüyor. 2020'nin ikinci çeyreğinde çıkmış. 4 çekirdekli 8 tane iş parçacığı var. 8 MB cache belleği var. 14 nanometrelik yarı iletken teknolojisi ve 45 Watt'a kadar da TDP, yani yine işlemcinin kullandığı yaydığı enerjiye karşı, ısıya karşı harcadığı enerji oranı. Ve RAM'i 16 GB, 2933 MHz'lik frekans değerine sahip DDR4'lük bir RAM'i de üzerinde görüyorsunuz. 512 GB'lık NVMe bir hard diski var. Aşağı doğru inelim. Harici grafik kartında ise yine RTX'in 2060'ını kullanmakta. Bunun frekans değeri ise 1365 MHz. 6 GB RAM'i var. GDDR6 teknolojisini kullanmakta. 192 bitlik bir ekran kartı bellek arayüzünü görüyorsunuz ve 14.000 MHz'e kadar, yani 14 GHz'e kadar diyelim, bir azami grafik kartın üzerindeki RAM'in frekans değerini görüyoruz arkadaşlar. Bağlantı olarak ise 3 tane USB 3.0 ve üzeri bağlantı var. Bunlardan bir tanesi Type-C. Aynı zamanda HDMI var dostlar. HDMI frekans değeri level olarak da 2.0A diye geçmektedir. Mini display portu görünüyor. Üzerinde gigabit bir network girişi var. RJ45 bağlantılı. Bluetooth'u var ve Bluetooth 5.0 destekli, Wi-Fi 6 yeni teknoloji AX'i de görmektesiniz arkadaşlar. Bilgisayarda aynı zamanda kart okuyucusu SD olarak geçiyor. 720p'lik bir web kamerası var. Pili lityum iyon ve 70.9 watt saatlik ve 6 hücreli bir pil. Aynı zamanda yine bunda da Dahili bir işlemcide dahili bir ekran kartı var. Bu ise yine 350 MHz temelde 1.0 1.05 GHz'de azami bir frekans değerine sahip dostlar. Bu bilgisayarımızın hemen size fiyatını da gösteriyorum. En ucuz fiyatı 12.122 liralık bir fiyatı karşımıza çıkıyor. HP Omen'in 15EK 000 NT diye geçiyor. Sıradaki bilgisayarımız Casper Excalibur G900 1075 diye bir bilgisayar dostlar. Hemen bunu aşağı doğru inelim. Bakalım bu bilgisayardaki farklılık nedir? Windows 10 işletim sistemine sahip. 15.6 inçlik bir ekran boyutu mevcut. Full HD, 144 Hz'lik frekans değeri var. IPS bir ekran ve 300 nitlik bir ışık gücünü yaymaktadır. İşlemcisi ise 10750H. Burada zaten şunları her zaman söylediğim gibi, diğerleri söylediğim gibi hemen bakalım. 2.6 GHz'lik bir temel frekans var. 5.0 GHz'lik arttırılmış, yani turbo görüyorsunuz. 2022. TL'ne çıkmış, 6 çekirdekte 12 tane iş gücü var. 12 MB'lık da cache belleği var. 14 nanometrelik yarı iletken teknolojisi ve 45 wattlık da bir TDP değerini görmektesiniz. RAM'i 16 GB. Hard diski 1 TB NVMe olarak görünüyor dostlar. Ekran kartı 2000 RTX 2060 arkadaşlar. Bunlar da zaten diğerlerinin aynı şekilde mevcut. Bağlantı 3 tane USB 3.0 ve üzeri var. Bunun bir tanesi Type-C. Hemen şuradan bakarsanız HDMI 4K çıkış desteği mevcut görünüyor. Wi-Fi 6 AX değerinde görmektesiniz. Yine dahili bir ekran kartı da var. Bu da yine Intel Ultra HD görünüyor. Web kamerası 720p olarak geçiyor. Aydınlatmalı bir 16 milyona kadar renk desteğini vermekte. 4 hücreli 56 watt saatlik bir pil değerinde karşımıza çıkmaktadır. Casper Excalibur G900. Fiyatı ise 12.339 liralık bir fiyatı görünüyor. Sıradaki bilgisayarımız Asus ROG Strix diye geçiyor. G15 modeli. Hızlı bir şekilde geçeceğiz bu sefer. Biraz hızlandırmak istiyorum. İşletim sistemi yok. 15.6 inç ekran var. Full HD, 144 Hz'lik IPS bir ekranı görüyorsunuz. İşlemcisi 10750H i7, RAM'i 16 GB, 2933 MHz DDR4. Hemen bakalım, 512'lik NVMe hard diski var. Ekran kartı olarak 1660 Ti'yi kullanmakta, GTX geçiyor arkadaşlar. Bu 1455 MHz'lik bir frekans değerine sahip. 6 GB'lık bir 192'likte bir ara bellek görüyorsunuz. Bağlantınız da şurada gördüğünüz gibi yine aynı diğerleri gibi ve network kartı görünmekte. Aşağı doğru inelim ve dahili bir ekran kartı işlemci de mevcut. Bunun fiyatı ise 11.563 liralık bir fiyat görülmekte. Asus ROG Strix'in G15 modeli.
Sıradaki bilgisayarımız Lenovo IdeaPad Gaming 3 diye geçiyor. Aşağı doğru inelim dostlar. İşletim sistemi mevcut değil. 15.6'lık bir ekranı var. Full HD. Aynı zamanda 120 Hz'lik değeri sahip IPS bir ekran ve 250 nitlik bir parlaklık gücü var. Bu bilgisayarımız AMD Ryzen 7 4800H diye geçmekte. Frekans değeri 2009'a 4.2 GHz arasında desteklemektedir. 8 çekirdekte 16 iş parçacığı var. 8 MB ön belleği var. 7 nanometrelik bir <clears throat> yarı iletken mesafesi mevcut. Isı yayma TTB olay ise 45 wattlık 16 GB RAM var ve 3200 MHz'lik çok güzel bir RAM. 512'lik NVMe hard diskini görüyorsunuz. GTX 1650 Ti bir ekran kartı var. Bunu zaten az önce söylemiştim özelliklerini. Buraya da geçelim. Hatta burada ekstra bir şey varsa söyleyeyim ama şuradaki Wi-Fi 5.0 olduğunu söylemek istiyorum. Hemen şurada bakalım. Kamerası 720p ve kameranı kapatabiliyormuş. Böyle bir özellik var. 45 wattlık saatlik bir pil gücü var. Lityum polimer bir pile sahip ve yine dahili bir ekran kartı var. Bu da AMD Radeon Graphics diye geçiyor. 1600 MHz'lik. Bu bilgisayarımızı yani Lenovo IdeaPad Gaming 3'ün fiyatı 9850 liralık bir fiyat var. Sıradaki bilgisayarımız MSI GF63 Thin diye geçer. Şu kod üzerinden arattırabilirsiniz dilerseniz internet üzerinden. Hemen bakalım, işletim sistemi yok arkadaşlar. Ekranı yine 15.6 Full HD 144 Hz'lik bir IPS ekrana sahip. İşlemcisi i7 10750H diye geçiyor. RAM'i 16 GB'lık 2666 MHz'lik 512 NVMe hard diski görüyorsunuz. Ve harici olarak da 1650 GTX Ti, GTX 1650 Ti bir ekran kartı var arkadaşlar. Bağlantılar burada, ekstra bir şey yok ama Wi-Fi 6 burada EX desteğini görüyorsunuz. Dahili bir ekran kartı var. Pil olarak da lityum polimer 3 hücreli 51 watt saatlik bir pilini kullanmakta. Fiyatı ise 11.710 lira. Ve sıradaki bilgisayarımız Acer PH315-54 diye geçiyor. Son kodlu şu koddan NH kodundan da arayabilirsiniz. NHQ diye geçen koddan. Aşağı doğru inelim. Burada ekstra bir şey var mı? Evet, işletim sistemi Linux. Dilerseniz bu Linux'u formatlayıp kendi Windows'unuza kurabilirsiniz. Ekran 17.3 inç Full HD IPS geçiyor. Tasarımı geçtim. İşlemcisi Intel i7 10750H diye geçiyor. RAM'i 16 GB, 512 NVMe hard diski var arkadaşlar. Nvidia'nın GTX 1650 Ti bir ekran kartını kullanmakta. Frekans da burada ve 4 GB'lık bir RAM'e sahip. Bağlantılarda herhangi bir farklılık yok. Wi-Fi 6'yı kullanıyor. Özellikle bunları değerlerini üstüne basa basa söyleyeceğim. Yani farklılık benim önemli verdiğim şeyler. Dahili bir ekran kartı var ve lityum iyonluk 4 hücreli 59 watt saatlik bir piline sahip. Acer PH317-54 olan bilgisayar. Bunun fiyatı ise 12.500'lük bir fiyatı görüyorsunuz.
MSI'ya geçtik. MSI GL65 Leopard. Çok güzel bir isim. Hemen bakalım kendisi güzel mi? Windows 10 işletim sistemi var. 15.6 inçlik bir ekran boyutuna sahip Full HD 144 Hz'lik IPS bir ekran. Aşağı doğru inelim. İşlemcisine yine Intel i7 10750H kullanıyor. 16 GB RAM'i var. 512'lik NVMe hard diski var. Ekran kartı 1650 Ti geçmektedir. Arayüzlerinde burada farklılık yok ama Wi-Fi 6'yı göstermek istiyorum EX desteğiyle. Ekstra var mı? 750p'lik bir web kamerası var. Lityum iyonluk 6 hücreli 51 watt saatlikte bir şöyle söylüyorum pili var ve klavye aydınlatmasının olduğunu görüyoruz. Ve dahili bir ekran kartı karşımıza çıkmaktadır. MSI'nin GL65 Leopard modelinde fiyatı ise 12.760 lira. Kardeşlerim, son bilgisayarımız. Acer AN515-44. Şu kod üzerinden NH ile başlayan kod üzerinden internetten bakabilirsiniz. Bakalım. Buradaki özelliğim de Endless OS diye bir bitmeyen bir işletim sistemi diyor. Tabii ki bunu mutlaka Windows ya da Linux olarak çevirmenizi tavsiye ederim. 15.6 inçlik bir ekran boyutu var. 1080p'lik bir çözünürlüğe sahip Full HD IPS bir ekran. AMD Ryzen 5 4600H görüyorsunuz. Hemen burada 6 çekirdekli ve 8 MB'lık bir cache belleği görüyorsunuz. 16 GB RAM'i var. Hard diski 512 NVMe. Ekran kartı 1650 Ti arkadaşlar. Bağlantılarda farklılık yok. Sadece burada bir network var. Bir de Wi-Fi 6 var. Hemen bakalım, dahili bir ekran kartını görüyorsunuz. 1500 MHz'lik. 720p'lik bir web kamerasını görüyorsunuz. Lityum iyon pil ve 4 hücreli 57.5 watt saatlik bir pile sahip ve klavye aydınlatmasında görüyorsunuz. Acer AN515-44 diye geçmektedir. Bunun fiyatı ise 8750 96 liralık bir fiyat var. Yani 8800 lira gibi bir fiyatı var arkadaşlar. Ben şimdi bunlar arasında hangisini alabileceğinize tabii ki karar verecekler sizlersiniz. Ben sadece size ilk başta söylediğim gibi kriter olarak belirledim. Şu kriterler üzerine seçtim. Kimin üzerine geçtim? Bu Bay Panda arkadaşımızın ricası üzerine bu videoyu çektim. Siz de kendi istediğiniz bir ürün olursa mutlaka yorumlara yazın. Ben hızlı bir şekilde onun videosunu çekerim, inceleme videosu çekerim ve kanalıma koyarım. Sizlere de izlemesi kalır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Olabildiğince kısa yapmaya çalıştım ama tabii ki sayı olarak biraz fazla oldu herhalde. 10 tane laptop. Çünkü normalde bir laptopu aslında bir videoda çekiyoruz ama bu rica üzerine çekmiş video. Umarım hoşunuza gitmiştir kardeşlerim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.